Kaza yapan faytonlar, eziyet gören atlar. Artık bu görüntüler bitti. Fayton dönemi kapandı. Adalarda yeni bir yol macerası başladı.
Nasıl gidiyor yolculuk?
Çok güzel, çok memnunuz. Yani bu araçları çok beğendik. Tam adaya yakışır araçlar.
Hizmet de güzel. Adalar temizlenmiş, koku falan gitmiş. Sessiz, sakin.
Sessizlik var.
Evet, sessiz sakin, ne kadar güzel.
Haftalar önce Büyükada'ya getirilen elektrikli araçlar hizmet vermeye başladı.
Yani bugün ilk defa kullanıyoruz. Heyecanlıyız yani bakalım.
Büyükada'da fayton dönemi artık bitti. Elektrikli araç dönemi başladı. Şu anda on dört kişilik araçları görüyorsunuz. Biz de ana duraktayız. Vatandaşlar sıraya girdiler ve tek tek araca bindirildiler. Birazdan da hareket edecekler. Bu şekilde Büyükada'da üç hat bulunuyor.
Çok daha önce olsaymış daha da iyi olurmuş. Daha temiz, daha medeni. Gayet mutluyuz.
Elektrikli araçların şoförlerinin yarısı kadın, yarısı erkek. Biz de şu anda kadın şoförün olduğu bir araca bineceğiz ve Büyükada'da küçük tur atacağız. Bakalım nasıl bir manzara bizi bekleyecek. Nasıl gidiyor seyahat?
Seyahat çok güzel, zevkli, renkli.
Faytonlar artık bitti.
Faytonlar bitti, bitmesinden de memnunuz. Çünkü faytonlar atlara baya gerçekten eziyet yapılıyordu. Biz bunun farkındaydık, görüyorduk. Ama şu anda güzel, temiz bir yolculuk yapıyoruz.
Ay,
Fayton görüntüsü arıyor musunuz burada şu anda?
şu anda aramıyorum. Yani faytonların kalkması çok iyi oldu.
Elektrikli araçlar için Büyükada'da yol boyunca mavi yol çizildi. Yolların kenarları da hız kesici kasislerle de belirlenmiş oldu. Aynı zamanda yol boyunca iki yüz üç yüz metrede bir durak bulunuyor. Biz de şu anda en kalabalık duraklardan birindeyiz. Karakol durağındayız ve buraya baktığımız zaman yoğunluğu görebiliyoruz. Malum bayram ve vatandaşlar buraya gezmeye geliyor. İlk ziyaretleri de elbette elektrikli araçlar oluyor. Daha yeni mi geldiniz?
Evet, yeni geldik daha bugün.
Geldiğiniz gibi elektrikli araçlara mı bineceksiniz?
Aynen öyle, ilk kez bineceğiz.
Nasıl, beğendiniz mi? Nasıl gözüküyor?
Şu anda güzel görünüyor.
Nasıl Büyükada'da bayram? Nasıl geçiyor?
Kalabalık var adada ilk gün ama belki daha sonra cumartesi, pazar daha kalabalık olabilir.
Peki elektrikli araçların ücretleri ne kadar olacak? Adalılara üç buçuk lira, İstanbul kartlara ise on iki lira olacak. Ama bayram boyunca elektrikli araçlar Büyükada'da ücretsiz.